Ben İzmir İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde üç yıl El-Kaide ve IŞİD masasında çalışan Komiser Ramazan Mert'im.
Komiser Ramazan Mert, önce polis kolejini sonra polis akademisini bitirdi. yedi yılını verdiği mesleğinin son üç yılında IŞİD masasında görevliydi. Uzmandı. Önleme dinlemesi yaptığı için İzmir'de gözaltına alındı.
Planlarını ve tuzaklarını bozduğum için, kumpaslarını bozup foyalarını ortaya çıkardığım için hiçbir suçum ve günahım olmamasına rağmen bu operasyona konu edilmekteyim.
Hakkında ikinci kez gözaltı kararı çıktığında polisin gelmesine de fırsat vermedi. Emniyete kendi ayaklarıyla gidip teslim oldu. Sırtında Türk bayrağı vardı.
Acem uşakları, emir erleri bu kumpasa devam etmeye çalışıyor. Buradan onlara şunu söylüyorum. Hiç kimseye baskı ve tehdit yapmayın. Bu baskı ve tehditiniz elbet ortaya çıkacaktır. İşte sevdamız arkadaşlar. İşte sevdamız. Kısa ve öz.
Ramazan Mert iki gün sonra serbest kaldı. Teslim olduğu gibi Türk bayrağıyla dışarı çıktı.
İşte sevdamız.
Hakkında idari soruşturmada açılan Mert yargılamadan da bir sonuç çıkmayınca yedi ayın sonunda ardından mesleğine geri döndü. on beş Temmuz'da Şanlıurfa'ya sürüldü. Ancak Suruç'ta IŞİD tarafından gerçekleştirilen otuz iki kişinin öldüğü patlama meydana gelince bu tayin durduruldu.
Birinci kumpasınız ortaya çıktığı gibi bu da ortaya çıkacaktır. Ve şunu söylüyorum, bizim alnımız ak, başımız dik.
Meslekten bir türlü atılamayan Ramazan Mert'ten kurtulmak için başka bir yol bulundu. İzmir'deki Karayolları ikinci Bölge Müdürlüğü'ne güvenlik kontrol memuru olarak ataması yapıldı. Polis kimliği ve rozeti alındı. Artık ne bir terör uzmanı ne de polisti.
El-Kaide ve IŞİD masasında üç yıl boyunca görev yapan komiser Ramazan Mert'in yeni görev yeri hemen arkamda. İşte o kulübede oturacak, önündeki düğmeye basacak, bariyerleri indirip kaldıracak.
Türkiye'nin IŞİD'le yaptığı mücadelede belki de en çok ihtiyaç duyulacak isimlerden biri olan Ramazan Mert artık bekçilik yapacak.
Türk milleti alim değildir ama ariftir. Arif insan da elbet er geç gerçeği görür. Biz de Türk insanının gerçeği görüp bu insanlara hadlerini bildireceğine inanıyoruz. Teşekkür ederim.
Görevi değişen sadece Mert değildi. Hizbullah uzmanı Suat Çelen, İzmir Devlet Opera ve Balesi'ne sayman memur olarak atandı. Ayrıca IŞİD, El-Kaide, Nusra Cephesi ile ilgili en yetkin isimlerden eski Şanlıurfa İstihbarat Müdürü Metin Oktay, Meteoroloji Müdürlüğü'nde memur yapıldı.
İşte sevdamız.